Arkadaşlar, bugün sizler birlikte Doğru Kafası Kaçış'ta oynuyoruz. Başlayalım. Ama ilk önce şunu okuyalım. Konuşalım. Yardım, çocuklarım kayboldu. Lütfen yedi çocuğu bulun ve buraya getirin. Dikkatli ol, canavarlar var. Yalnız canavarlar o kadar da korkunç değil. Sadece gözleri kıpkırmızı, o kadar arkadaşlar. Bilirsiniz, baba oyunda da üç iki önce falan oynamıştı. O kadar da değildi. İsterseniz arkadaşlar Crow, sonunda Crow çıktı videomu da izleyebilirsiniz. O da güzeldi ama kısa. Çok kısa yani, short videosu kadar. Tabletim olduğu için e, benim yüzüm neden böyle? İşte ben böyle seçtim. E, kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçın böyle. <laughs> Ödüm kopuyordu. Ama ben nasıl... Ay senin. Oğlum bir de buradan yapma Allah aşkına. Ay ay ay. Zor oldum. Arkadaşlar zor oldum. Um, ya <laughs> hep düşüyorum ben, hep düşmezdim. Nazar mı değdi acaba? Nazar mı değdi? Nazar mı değdi? Tamam, devam edelim. Evet, zor, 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 zorlayacağız, zor, zor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Vallahi korkudan <laughs> Allah. Vallahi esselam. Karakterim ne essela okuyun arkadaşlar. İki kere öldü sonuçta. Esselam. Abi bir şey diyeceğim. Zor zor. Hop. Hop. Ay senin. Abi çok yüksek. Biraz yakın yapmamışlar o yüzden. O yüzden. Zor. Pırt. Zor. Pırt. Zor. Pırt.
Hop. Oh be. Bakın sadece buradan geçin. Aa! Oha! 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 Dur bir dakika. Köpeklerin yanına düşmedim. Direkt gittiğimiz yere geldim. Yuh. Nazar değdi ya. Kim nazar değdiriyor? Ay senin ben. Al. Geberdim değil mi? Arkadaşlar sizi ben uğraştırmayayım. üç dakika sürmüş. Ben hemen kediciğin yanına gideyim. Arkadaşlar ben sizin için buraya geldim. Sonunda yapabildim. Bakın kedicik burada. Uy. Ay, şu tatlılığa da bak ya. Çok tatlı bu. Hadi. Ah, ilk bir mübarek şeyiniz. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın şu köpeklerden kaçıyoruz ya. Şimdi bu ya girdiklerimizden girersek bir daha bizle muhatap olmuyorlar. Ama böyle gidince bizi fark ederler. Öyle bir çözüm. Ben şimdi şu tuvalete gireyim. Checkpoint. Bakın arkadaşlar, ım, dikkatli olun. Bakın burada çok komik bir köpek var. Köpek balığı. <laughs> Daha doğrusu köpek balığı diye bir şey var ama bu daha da saçma bir köpek balığı. Daha doğrusu köpek balığı değil, balık balığı. <laughs> Allah'ım sen beni Neyse, devam ederim. Devam edelim. <laughs> Buradan mı gitsem burada? Burada bir bok yok. Ben buradan gideceğim. Yüzüyorum. Hop. Ay benim kediciğim burada mıymış? Neredeymiş? Neredeymiş? Hı. Bu kadar saçma olmaya gerek yok. Bu ne lan? Arkadaşlar buna ne olmuş Allah aşkına?
Aa turuncu. Turuncu vallahi turuncu. Sakın kırmızıya girmeyin çünkü kırmızıda şaka var. Köpek yani. Ee, tamam. Bakın arkadaşlar ben bug'ı buldum. Şöyle yapın. Böyle yaparsanız çözüm bulunur. Bakın. Nasıl olduğunu gösteriyor. Hop. <laughs> Allah'ım ya. Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar trollüyor. Aslında burada köpek var ama trollüyor. Bakın. Cam var burada. Yani trollendiniz. Baba oyunda bunu büyük kaç kez denemişti. Hatırlıyorsunuz. Hop. Bakayım. Şuradan gidin arkadaşlar. Sonra buradan gidin ama dikkatli olun. Bakın bu çıktı önümüze. Bir de onu sonuncu sanarız. Köpeğin önüne gideriz. Tamam, üçüncü de bulundu. Hiçbir hata yapılmadan bulundu. Peki. Şimdi. Ee, eyvah geliyor. Kaç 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 kaç. Kaçın arkadaşlar. Muhakkak. Ne oldu lan? Oyun bug'a girdi. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ay. Göremedim. <laughs> Göremedim. Zor çek. Evet, devam edelim. Şurada muhakkak köpek olabilir. Aa yeşil. Yeşil. Köpek kemiklerine geleceğiz. Biliyorum ben çünkü. Birkaç kez oynadım. Baba oyundaydı izledim. Ama dikkatli olun. Bunu bütün kemikleri tamamlayın. Çünkü buradan atlarsak önümüze troll çıkıyor. Bakın böyle bir troll. Ama böyle kareli çıkıyor. Bakın iyi izleyin. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Çıktı. Baba'nın şu videosunu izleyenler bilir. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Brawl Stars çekiyor. Brawl Stars sevenler de izleyebilir. Şu anda ama. üç yıl önce çektikleri de var. Bakın arkadaşlar burada bir tro daha var diyecektim ama zor oldum.
Oradan atla, evet. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ben birkaç keresinde mavi anahtar var ya, onu bulmuştum, kapıya girmiştim. Böyle bana üstüne troll çıkmıştı bunun gibi. Sonra ben onun üstünden atlayabildim. Burada değil ama mavi anahtarda. Kafayı yersiniz. Uy bile dersiniz. Kafayı yersiniz ama. Neyse ben sizi yormayayım. Ben hemen geldim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Güzel. Eyvah. Hemen önüme çıktı ya. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Allah'ım ya. Bu ne? Ado. Şuraya girin. Tamam. Güzel arkadaşlar. Kaç. Arkadaşlar kaçtık yine de. Sorun yok ama tekrar başa döndük. Bu sefer sağdayız. Ve tehlike olacağını biliyorum. Hemen hemen şuraya gir. Ben ne yapıyorum? Sağ sol mu yapıyorum Allah aşkına? Hop. Girmemize gerek yoktu. Hemen kaçın. Önümüze çıkarsa hemen oraya kaçarız. Merak etmeyin. Baba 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 baba. Kaç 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 kaç. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Hop. Dört tane bulduk, üç tane kaldı. Tamam, güzel. Bir tane ortada vardı. Ortadakini bulabilsem güzeldi. Etraf, etrafta çok aranırsak görebiliriz arkadaşlar. Bu da güzel bir bilgi. Ve tuvalet girdim ya. Turuncuya girdik mi biz arkadaşlar? He, girmişiz. Eyvah. Hani buglanmış olan vardı ya. Oydu o. Koşun koşun. Şunu da. Heh. Tamam. Güzel arkadaşlar. Hop, tamam geçtim. Sağımıza solumuza bakmayı unutmayın. Aa! Burada ben bunun üstünden atmıştım.
Hop. Oy. Bakın arkadaşlar, dikkatli olun. Sakın yakalanmayın. Buradan geçelim. Bedava beleş. Güzel. Tamam. En güzel hangi anahtar bölümü yaptım? Yorumlara yazın. Yorumlar varsa tabii. Ya da siz kendiniz tahmin edeceksiniz. Ben de sizinkisini tahmin etmeye çalışacağım. Bir dahaki videoda yorum gelirse öyle yaparız. Eyvah! Sen nereden çıktın abi? Nereden çıktın karşıma? Burada sarı kapı vardı. Sarı kapı ve o şey kaldı. Sarı anahtar. Bu ne? Bu ne? Al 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 al. Kaç kaç kaç. Görün arkadaşlar, görün görün. Beleş görün. Heh. Bu da çok kolay arkadaşlar. Yenilemişler. Babayı da izlerseniz görürsünüz. Bir sürü fark var. Çok farklanmış. Yani değişmiş. Oyun çok değişmiş. Fark ettiyseniz, fark ederseniz anlarsınız. Bu oynayın arkadaşlar. Sonra bir de karşılaştırın. Bakın arkadaşlar, burada bir troll var. Bakın. Öneriyorum. Hoppa! <laughs> Nasıl geçtim ama? O. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Checkpoint'imiz var. Ya yanıyorum. <laughs> Yanıyorum. Ay lan. Burada ay var lan. Lan. Hop. Hop. Zor olduk. Çünkü erkenden zıpladık. O yüzden de köpeğe yakalandık. Hoppa. <laughs> Takla attım, dur bir dakika. Şöyle. Kendiniz sonra işin ne kadar zor. O. Arkadaş, arkadaşlar ben sizin için geçeyim iyice bir. Tamam arkadaşlar. Geçiyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle görünmezse bize yol gösteriyorlar. Bip bip ha ha bip bip. Bip. Hop. Ay yavrucağım benim. Son bir tane kaldı orada. O da ortada. Ben hemen onu alayım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben kediyi buldum. Hemen gidelim. Eyvah. Ödüm koptu.
Koşun. Koş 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 koş. Geldik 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 geldik. Koş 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 koş. Bitti. Arkadaşlar rozet de verdi. Kahraman rozeti. Ve kazandık. Yuhuu! Kediler dansı. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Burada bir sürü oyun var. Kafadan kaçış var. Hadi görüşürüz. Ben şöyle bir kayayım, siz izleyin. Ardo!